Asil şu paletlerden 3 tane killer atarsan sabatıyorum.
Adam M2 çekiyor. Yemiyor değil mi?
İşte ben de yedirtirsen diyorum.
M2 mi geleceksin yine?
He. <laughs> Biliyorsun. Nasıl geleceğini biliyorsun artık.
<laughs> Ya et yedim yere bak.
Oy. Oy onda yiyordun ha.
ÖLDÜK.
Gördüm. Çek paleti yok abi.
<laughs> Şek paletini yemeye vakit olursa. Oy.
Nereye gittin lan? Bekleysen yaklaşıyorum. Vakit olmuş sanırım.
Aşırı pingli adam.
Aa nasıl buna? Oyun takıldı lan benim.
Benimki de. <laughs> Attığı yere bak. Yalan. Alıyor.